Ben Salih, Şerif Salih, Kanun koruyucusu Salih. Bu da benim atım Kara Şimşek. Şimdi size kostümümü tanıtayım. Bu benim kot pantolonum. Gömleğim, ayakkabım, şerif yeleğim, şapkam, kemerim, silah kılıfım, silahım ve kementim. Bu da sakalım. Şimdi sizlere kostümümü tanıtayım. Evde kullanmadığım bir kıyafetin kollarını kestim ve tiftik tiftik olacak şekilde uçlarını kestim. Ve bu şekilde kendi şerif yeleğimi oluşturdum. Evde simli evalardan da yıldız şeklini kestik ve kendi şerif rozetimi kestim. Aynı zamanda kıyafetimin kollarından artan parçalarla da kendi aldığımız plastik şapkanın üst tarafını kapladım ve o ön tarafına da şerif rozetimi yapıştırdım. Evde kullanmadığımız küçük bir kemeri de kendi kementim haline getirdim. Aynı zamanda bu kemer bana büyük geliyordu. Delerek bana uygun hale getirdim. Ve silah kılıfımı da buraya takarak çok güzel bir görüntü oluştu. Ben Salih, Şerif Salih, Kanun koruyucusu Salih. Kementimi aldım, silahımı da aldım. İyi insanları suçlulardan kurtarmam lazım. Suçlular beni bekler.